Şerif kesene bereket diyor. Biz göremiyoruz ki, abonelik mi göndermiş?
Bakayım aynen Şerif OKEX.
Hatırlatıyor kendini, okey. <laughs> Bildirim.
Ali diyor OKX.
<laughs> Bildirim atıyor bak. <chuckles> Oğlum bak 20 dakikadır konuşuyorsunuz. <chuckles>
Ne zaman OKX?
Hala bir OKEX demediniz.
Ne zaman OKX Reflink? Evet, beşer tane abonelik hediye etmiş Şerif ve Kripto Emre.
Blockchain yazılımcısı lazım diyor.
Çok teşekkür ederim sizlere.
Şerif lazer tutuyor. Çarkıfelek. <chuckles> Evet, Çarkıfelek var OKX'te.
Çarkıfelek çıkıyor ya.
Şey yap, çevirdiniz mi?
Çıkmadı bana.
Bana 16 dolar çıktı. Ben bugün şey söyledim.
Kim?
Tombik döner söyledim 16 dolara.
Kanka bir saniye hallediyorum.
Akşam yemeğimi OKX ısmarladım.
Bana 1 dolar geliyor hep ya.
1000 dolar aldım Çarkıfelek'ten diyor. Sallıyor. Bak böyle bir şey mümkün değil. Nereden biliyorsun diye sorma ama böyle bir şey mümkün değil kardeşim. <chuckles>
Şeyimi verdim, ekranımı. Bir dakika, bu güzel olan hangisiydi ya? Bu muydu? Ha. Tamam, çeviriyorum Çarkıfelek. Hazır mıyız?
Hı.
Kaydolduk. Evet Şerif.
Aşağı in. Aşağı. O işte o yukarı, o iğrenç şey.
Bu
Ya şu. <laughs>
<laughs>
Çevirme yok. Çevirme ver. Oha, Kripto Kemal'e çevirme hakkı vermiyorlar.
Şerif ne oluyor?
Ha, işlem hacminde oluyor. Tamam abi, şöyle yaparız biz de. Tamam mı?
Ne yapıyorsun abi?
Bir tane short açıyorum. Sonra bu short'u kapatıyorum.
Ne oldu?
Hacim yapmamış, yazıklar olsun diyor. <chuckles>
Yapmaz olur muyum ya? Açık pozisyonum var haftalardır.
Bu o hesap değil galiba bu. Başka hesap.
Yok, bu benim kendi trade ettiğim hesap ya. Bak açık pozisyonum var abi. Demin de açtım.
Ama nasıl çevirme çıkmaz? Bana bir ton çevirme hatta şey bayağı
Şerif bir 5 abone daha göndermen gerekiyormuş Şerif. Öyle gelecekmiş.
<chuckles> <chuckles> Lig mi oldum ben diyor. Democu Kemal.
Neyse. Çark felek bitti. Çevirdik çarkı feleği. Vallahi olmadı Şerif, baktım ama sağlık olsun.
Çark dönmüyor.
Bir ara bakarız. Bu ara bu sene OKX güzel geliyor. Biz biliyorsunuz OKX'e geçtik. Geçtiğimiz aylarda bu Binance'de birazcık ortalık karıştıktan sonra memnunuz. Hacimlerimiz, şeylerimiz, fee'lerimiz çok düşük. Fee'ler düşük olduğundan dolayı da yok olmuyor. F5'te de olmuyor.
Açık pozisyonum var ama.
%100'ü beğenmezken çarklara düştük. Haklı bir isyan.
Neyse.
<clears throat> Bizim %40 komisyon indirimimiz var OKX'te arkadaşlar.
OKX güzel.
Hatta bilmiyorum, yayın yaptığımız dönemden sonra şeyi açtık. Ninja Traders IO'yu açtık. Kayıt oldunuz mu Ninja Traders IO'ya? Bir yazın bakayım ya.
Ben oldum. Bir. <chuckles>
Zaten bir yazın.
Ben oldum. Borsa hesaplarımı da bağladım.
Bak, size çiçek gibi şey yaptık.
Hacimlerimi falan oradan takip ediyorum ben. Çok güzel bak, üye olun ha.
Arkadaşlar bak, Ninja Traders IO'ya üye oluyorsunuz buradan, tamam mı? Buradan da OKX'e %40 komisyon indirimiyle kayıt oluyorsunuz. Alabileceğiniz maksimum komisyon indirimi. Bak burada şeyinizi bağlıyorsunuz, UID'nizi. Bakın bu ay 5 dolar komisyondan kar etmişim. Tabii şeyim yok, çok hacim çevirmemişim. 56 bin dolarlık hacmim var son 3-4 günde işlemim olmadığı için. Bak 9 milyon dolar hacim çevirmişim toplamda. Bunlarla da 250 RP kazanmışım. Bu 250 RP'yi ne yapabiliyorum? Ninja Box hediye alabiliyorum. Ya da işte 360 RP'de bir tane Ninja Squad NFT hediye alabiliyorum. Yani çevirdiğiniz hacimleri bonusa dönüştürebiliyorsunuz. Ledger alabiliyorsunuz. Ethereum alabiliyorsunuz. Buraya MacBook getireceğiz. Ninja Tools'u ve Ninja News 2.0'da burada çevirdiğiniz hacimlerle ücretsiz olarak kullanabileceksiniz. Ninja Traders IO'ya kayıt olup şu anda BingX ve OKX anlaşmamız var. Bunlardan %40 alıyoruz. Bybit ve Bitget'te geliyor. Yani bu işte ref geri ödeme muhabbeti var ya. O ref geri ödeme muhabbetinde zaten sizin olan refinizi size geri ödüyorlar. Şimdi biz oradan komisyon indirimi almıyoruz sizden. Referans geliri almıyoruz. Hacim çevirdiğiniz sürece o hacimlerle bonus ödüyoruz. Ninja NFT, Ninja Tools ücretsiz üyelik, Ninja News 2.0 çıkacak, harbiden çıkacak. Ninja NFT, MacBook, Ethereum gibi ödüller kazanıyorsunuz.
Eğitim.
Yani çevirdiğiniz hacimleri bonusa dönüştürüyorsunuz. Bu yaz bunu geliştirdik. LinkedIn fotonu değiştirir misin? Değiştirmem.
Konuyu niye saptırdın? Ne güzel anlatıyordun.
Neyse anlattım işte. Yani Ninja Traders IO'ya kayıt olun arkadaşlar. Güzel bir site yaptık sizler için. Yok.
OKX'in arayüzü FTX'e mi benziyor? Evet, birazcık ben de benzettim ilk girdiğimde.